Herkese merhaba, ben Patikolog. Bugün sizlere yalnızca beş dakikada Wattpad kitap kapağının nasıl yapılacağını öğretmek istiyorum. Evet, Wattpad değil, Wattpad. Eğer istek olursa karakter kartı ve tanıtım filmi ile ilgili de bir video hazırlayabilirim. Evet, artık başlayabiliriz. Kapak yapmak için fotoğraf editi yapılabilecek herhangi bir uygulamadan yararlanabiliriz. Şimdilik Picsart'ı göstermek istiyorum. Uygulama ücretsiz, bu haliyle bile oldukça kullanışlı. İsterseniz Gold üyelik satın alarak tam versiyonuna erişebilirsiniz. Önce arka plan belirleyelim. Bu bir fotoğraf olabilir. Ben şimdilik boş bir renk arka planı tercih ediyorum. Şimdi arka plan görseli ekleyelim. Açık renklerin her zaman daha gösterişli olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden arka planımı purple seçeceğim. Çıkartmalarla süsleme zamanı. Bir de isim belirleyelim. Michelle bir prensesin hikayesi için uygun olabilir. İsmi yazdıktan sonra yazı stili, rengi gibi özellikleri değiştirebilirsiniz. Şimdi de ara söz ve yazar adını ekliyoruz. Filterlar, stickerlar ve masklerle kapağımızı tamamlıyoruz. Peki karakterlerin fotoğraflarını önceden galeriye kaydettiysek nasıl yapacağız? Çok basit. Arka planı seçtikten sonra karakterlerimizin fotoğraflarını ekleyeceğiz. Videoyu plansız çektiğim için şimdilik kendi fotoğrafımı kullanacağım. Fotoğrafı ekleyip kenarlarını eraser'da silelim. Eğer Gold üyeyseniz direkt Remove Background'a tıklayabilirsiniz. Videoda göstermek amaçlı bu seferlik eraser'ı kullanacağım. Evet, şimdi çıkartmalarla süsleyelim. Aslında bu en son yaptığım bir şeydi. Neden şimdi yapıyorum ben de bilmiyorum. Background'a ekleyelim. Normalde bunu da en başta yapardım. Kapak çok boş kaldığı için son anda bir karakter daha eklemeye karar verdim. Yakışıklı bir karakter olsun.
İşte buldum seni. Şuna bakar mısınız? Kapağımızın adı da
A few moments later. Two thousand years later.
kapak olsun. Video heyecanından dolayı kapaklarım pek güzel olmadı. Wattpad üzerinden diğer kapaklarımı inceleyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.